Hadi bakalım Dilaver. Ali sana emanet.
Sen hiç merak etme baba.
Çok sağ ol Hasan baba.
Karneni getireceksin bana ha. Sen gelirken Ömer'i al.
Emredersin baba. Hadi bakalım Ali abi. Merhabalar, merhaba.
Merhaba.
Oo çocuklar.
Biz geldik.
Merhaba.
Hasan baba.
Buyurun, hoş geldiniz. Gelin gelin.
Hasan baba.
Al misafir.
Merhaba Hasan abi.
<laughs> Merhaba.
Evet. Nasılsın Hasan baba?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldum yani. Kebap attırın.
Ay yok ben almayayım.
Bak Nemrut'un torunu, anasının kızı.
Ben de almayayım. 9.
Anlaşıldı. Herkes böyle formuna dikkat ediyor.
Biraz. Ya Hasan baba, seni çok meşgul ediyoruz böyle biliyorum ama
Evet ama güvenebileceğimiz de başka kimse yok.
Ben sizi beni meşgul ediyorsunuz dedim ya. Allah Allah. Ben sizleri görünce daha çok mutlu oluyorum. Bir daha sakın ha öyle bir şey söylemeyin. Anlatın bakalım restoran nasıl, işler nasıl?
vallahi çok iyi gidiyor. Bu kadarını beklemiyorduk.
Evet çok iyi gidiyor. Hatta bazı müşterileri geri çevirmek zorunda kalıyoruz.
Oh oh maşallah vallahi bravo.
Evet. Restoran çok iyi ama kulüp tarafında bazı eksiklikler var galiba.
Ne gibi?
Tabii bizim müşterimiz canlı müziğe alışkın. Yani canlı müzik soruyorlar.
Yani haftanın her günü olmasa bile böyle bir iki gün canlı müzik mi koysak diyoruz. Ne dersin?
Vallahi müşteriyi küstürmemek lazım.
Evet kesinlikle. Yani şöyle hani canlı performansı iyi olan kaliteli bir şarkıcı ayarlayabilsek diye düşünüyoruz. Şimdi onu bulmaya çalışıyoruz işte.
Ya aslında şöyle ilk geceyi ünlü biriyle açsak çok güzel olur ya.
Evet ya gerçekten ama şöyle bize bomba biri lazım. Bilmiyorum ki gelir mi?
Gelmez. Yani gelse de çok para ister.
Evet ve bizde öyle bir para yok.
Evet aklıma bir şey geliyor ama <clears throat> olur mu bilmem.
Ne gibi baba?
Bu Feryal Aksoy bize komşu geldi. Hani ben belki rica edersem beni kırmaz.
Feryal Aksoy mu?
Evet.
Olay olur, yıkılır ortalık.
Yani ben komşu olduğunuzu biliyordum tabii ki. Yani taşındığını biliyordum ama o kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum.
Vallahi <clears throat> iyi anlaştık kendisiyle. Filiz Hanım da öyle. Böyle şey bir hanımefendi, asil bir kadın. Ha. Yani ben bir deneyeyim, bir rica edeyim. Bakalım inşallah beni kırmaz.
Of Hasan baba bize büyük kıyak yapmış olursun ya.
Gerçekten süper olur.
Bana bak hemen sevinmeyin ha. Kadın meşgul biri, bir arayayım konuş.
Tamam biz seni o zaman rahatsız etmeyelim. Ha? Müsaadenizi isteyelim.
Tamam müsaade sizin. Ben size haber vereceğim.
Tamam.
Ay çok teşekkür ederiz Hasan abi vallahi.
Sağ ol Hasan baba.
Bir şey de yok.
Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi gidelim.
Buyurun efendim.
Ay mersi. Ay hadi bakalım inşallah diyelim.
Vallahi Hasan babanın elinden çok kaçamaz gibi geliyor bana ama bakacağız. Sen ne yapacaksın şimdi?
Biz Karsu'yla kafede buluşacağız. Sen ne yapacaksın?
Güzel. Biz de Bora'yla yürüyüşe çıkalım dedik bir laflayalım.
Hı.
Hmm. İyi tamam, o zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Böyle öpeyim. Dikkat et.
Sen de.
Bay bay.